Hepinize merhaba gençler. Ark'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Oy, tamam. Şimdi en son petrol toplamıştık da petrol ne için toplamıştık? İnanın hatırlamıyorum. Şunu bir at. T. Bunu da at. Hadi bunu da at. Şimdi biliyorsunuz ki bayıltmamız gereken bir şey var. T-Rex. Şunu da al kardeş. Bunu da bayıltabilmemiz için bizim en az 50 tane, belki de daha fazla bayıltıcı oka ihtiyacımız var. Bak 19 tane daha olmuş. Bunu da alalım. Al bunu da kardeşim. Şimdi şunu bir at şu tarafa. Cephane diyelim. Bak kaç tane üretebiliyoruz? 3. Neden? Çünkü suyumuz yok. Bunu şöyle 33 tane var. 33 tane var. Kaç tane oldu? 18. 9 tamam. 35. Üret lan hepsini. Üret. 42 tane daha oluyor. 70 tane var yani. Vallahi 70 tane de yetsin artık yani. 70 tane bayağı var çünkü. Şimdi biliyorsunuz ki geçen gün Allah siste çökmüş. Şu arkadaş yanından bir gidelim. Ağırlık vereceğiz buna. Tüm puanları. T-Rex'i evcilleştirmeye gittiğimizde Pterodon'umuz, yani şu arkadaşımız ölmüştü. Yenisini evcilleştirdik. Sana ne oldu? 3 puan senin de olmuş. Ağırlık vereceğim. Biraz hasar vereyim. Ağırlığını senin bir 1000 yapalım. Şimdi hiç diğer hayvanlarla uğraşmadan direkt şu olanları alıp şeye gitmek istiyorum. 45, 78 tane oldu. Bir de şunu şey yapalım. Tamir edelim. Bunu nasıl tamir ediyorduk ya? 10'a. Tamam. Bizi yarı yolda bırakmaz. Şimdi bu arkadaşla gitmek istiyorum. Bu bana saldırılmadığı sürece ya da diğeriyle gitsin. Bence şununla gidelim. Bir de taşıyabiliyor muyum? Ha. Ne var da üzerinde ya bu kadar? Üzerimizde ne var ki bu kadar? Hayır. Dur lan.
Üf, yanlış bastım ya. Ha, şuna basacaktım. Benim ne var üzerimde? 100 tane taş var. Neyse ya, gel bundan gidelim. Şu sis olmasaymış gibiymiş aslında ama. Evet gençler, hazır mıyız? T-Rex avı için. İnşallah bir yerde takılı kalmış olsun da işimiz birazcık olsa kolaylaşır. Kırmızı T-Rex gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Şimdi ben bunu biraz aslında var ya şuradan denk getirebilir miyim? Burada da şöyle bir sıkıntı var. Buradan kaçmaya başlarsa da ben suyun içerisinde takıldı mı oraya? Takıldı. Buradan uzakla. Koş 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 koş. Burada dur. Şimdi bunun başı pullu ya. Derisi kalın ya. Acaba başına atmamak lazım. Diğer gövdesine sıkıyorum şu an. Hadi oğlum biraz hızlı. Biraz hızlı. Oğlum Argentavis'ime ne oldu? Ha lan oğlum. O birini öldürdü. Uzaklaşma çok. Ne biçim bir açı ya böyle. Kaba elli. Riskli. Yalnız var ya, buradan bir kurtulursa hapı yuttuk. Çünkü başka bir yerde bakınmadım işin açığı. Aslında Argentavis'in üstündeyken sıkabileceğiz. Vallahi.
Geliyor, geliyor, geliyor. Yüksel, yüksel, yüksel. Vallahi ödüm koptu ha. Gel. Gel şöyle gel. Gel benimle gel. Buraya acaba ulaşabilir mi? Gelsene oğlum. Hiç bunlardan eğitmedim ya. Bunlar var ya. <clears throat> Ana orada da karnı var ha. Git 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 git, bu tarafa gelme. Lan takılma oğlum. Vallahi var ya, bu kurtulduğunda bir takılırsan hapı yutarız ha. Nereye gitti lan? Daha 30 tane var ama bayılacak gibi durmuyor.
Çok yavaş dolduruyor ya. Böyle daha hızlı dolduran. Bakın araştıracağım. Oğlum seninle bir derdim yok. Bak git. Oğlum bak git. Bu acaba niye böyle baga giriyor? Yani çok büyük olduğu için hayvanları yiyemiyor. O yüzden mi oluyor ki acaba? Ne yapıyorsun lan? Ya suya bayılma. Gözünü seveyim, suya bayılma ya. Ki zaten bayılacak gibi değil gençler. Niye bayılmıyor bu ya? Levelim çok yüksek acaba? Yo, 15 seviye. Alfa. Alfa olduğu için bayılmıyor bu arkadaş. Bu arkadaş var ya, alfa olduğu için bayılmıyor. Ya şu hatayı bir düzeltmediler ha. Vallahi hemen eve gidip gelsem, olanları da alıp gelsem, şimdi buna sıktığım uyuşturucu mermiler hala nüfusuna, ya vücuduna nüfus etmeye devam ediyor.
Mevcut olanları da alıp gelsem belki. Neyse deneyelim. <clears throat> Hadi yavrucuğum. Hadi evladım. Hadi koç. Yemin ediyorum 10 yılda gidip geliyorsun ya. Çek çek. Yak lan ateşi yak. 4 tane mi? 2 saattir yokum. Allah aşkına 4 tane mi ürettiniz? He, onda şey kalmamış demek ki. T. Şunu da at bir. Ateşli yok lan dur. Cephane. Heh. 21 tane. Bu 21 taneyi de bir atayım bakalım. Sen ne istiyorsun? Üretiyoruz ya işte. Hı. Metal külçe kalmayacak ki. Sen niye üretemiyorum abi? Metal külçe kalmıyor çünkü. Teh. Peki şöyle yapsak. Burada da 25 tane kalmış. Sende ne var? Sende hiç yok. Oğlum hiçbir metal külçeniz yok ya. Sal sal. Ya aslında şuralarda falan olması lazım. Buralarda niye yok ya? Taşsa taş, kayaysa kaya. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani 70 tane yaptık. Belki de 100 tane yapmamız lazımdı. Ya da T-Rex evcilleştirmek için çok acele ediyoruz. Ya da Alfa T-Rex evcilleştirmeyeceğiz mesela. Neyse. T-Rex evcilleştirmeyelim de bir kaplan. Şu yukarıdaki kaplanlar var ya. Karbon neydi onun adı ya? Sen ne yapıyorsun lan orada? Ne bu? Manyak. Oraya gitmiş. Tövbe tövbe. Dur ya benim kafam karıştı bir saniye. Nerede bu yapı? Bizim yapı neredeydi? Şuradaydı. Yo, bu o değil ki oğlum. Yanlış geldik. Ama o olması lazım. Şöyle yukarı çıkayım bakayım bir. Şuradan mıydı ki acaba? Gerçi oradaki bütün şeyleri de topladık ya. Dur bakayım. Dur lan.
Ha, tamam burası. Şuraya çıkacağız. Şuradan toplayacağız ama kaldıysa tabii. Ben buradaki bütün altınları topladım diye hatırlıyorum. Şey altın diyorum ya. Metalleri. Ama şurada var. Bakalım. Değil şu. Buydu değil mi ya? Dur bakayım. 38. Bu daha çok taş çıkar. Dur. Al. Şunu at. Aslında bunlar da lan. Al lan al. Nasıl bir sürü kilon var senin. Ama bundan sonraki taşları atalım. Baksana kazmayla daha çok <clears throat> şey çıkıyor. Aç. Sen şunu at. Bu ne lan? Bunu komple at. Yani zafere giden yolda çekilen çile kutsaldır diyoruz ve kazmaya devam ediyoruz. Yani demek ki Alfa T-Rex için, şu Alfa T-Rex de T-Rex yani. Çok basit bir şey değil bunu evcilleştirmek. Ne oldu lan? Kafam karıştı. Çekil oğlum hop. Bir tane daha almaz. Bu alır mı? Bu alır. Al. At. 300, 600. Dur bakayım. Bir şunu da alayım. Bence yeter. At bakayım. 215 oldu. 400 400 yaparız. Lan bin bin. Bin bin. Vallahi yapacak bir şey yok gençler, bayılmadı yani. Şu giderken bir daha bakacağım da. Yani şöyle de bir şey var aklımda. Acaba baktayken atış yaptığın zaman şey olmuyor mu ki? Bir etkisi olmuyor mu acaba? Onu da düşünmüyor değilim. Yani 70 tane bayıltıcı ok attım. Gördünüz orada bir tane hayvana attım. Bir taneyle bayıldı. Hani bu nasıl bayılmıyor anlamıyorum ki. Bak salak salak orada kendini boğacak. Böyle bir tane vurayım mı? Oğlum bir hızlı yürü lan.
Neyse, kurtardık en azından suyun içinden. Saçma salak suyun içinde kafayı gömmüş birini yiyeceğim diye uğraşıyor. <clears throat> Benim anlamadığım niye bug'a giriyor? Yani direkt yemesi lazım iki lokmada. Göklerde kartal gibiyim. Dürürürürüt. Hadi oğlum, niye bu kadar yavaşlıyorsun ya? Allah Allah. Aç. Dur. Evet. Böl. Yarısını böl. Sen bunu al. Sen de bunu al. Tamam. Bak odunlar da bitmiş bunların. Şimdi 300 birine vereceğim. <clears throat> Aç lan. Çok fazla eşya taşıyormuşuz. Bak hareket edemiyoruz şu an. Yanlış oldu. Yanlış oldu. Durun. Hadi oğlum, artırdık ya. Uf, yemin ediyorum bir adım at, hadi bir adım. Böl lan şunun yarısını. At buraya. Ver. Yani ağırlığım aslında o kadar az değil ya. 300 tane metali taşıyamayacaksam ben nasıl ilkel çağlarda yaşayan bir insanım yani. Doğru değil mi? Bölemiyoruz değil mi burada? Saçma salak. Niye hayvanın içinde bölemiyoruz? Böyle bir kural mı var yani? 300 kilo ya toplamda. Benim 300 kilo ağırlığım yok mu kardeşim? Ver lan bunu da. Dur.
Ne oldu? Olamaz. Ulan buna çok attım. Aynen, buna niye böyle oldu ya? Yarısı. Yarısını böyle. Dur. 450 tane olacak hepsinde. Bakayım 300. Aman. O kadar tamam. Heh. İyi iyi. Alın bunları. Size de dur lan, yanlış oldu. Size de bir gün. Bak bunlar şey ola dursun. Bu bölümlük bu kadar gençler. Yani yapacak bir şey yok. 70 tane bayıltıcı okla gittik. Başarılı olamadık. Videoyu izlediyseniz teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.